Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Elçin Sangu çalışkanlığıyla zirve yaptı.
I work hard each and every day.
üç farklı proje, üç farklı rol.
I get lost in the words I say.
Yeni sezonda Star T V'nin ekranlarında yer alacak olan dizilerden biri de Çöp Adam.
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
Başrollerini Elçin Sangu ile Engin Altan Düzyatan yer alıyor.
I turn flaws into flawless traits.
Elçin Sangu hayranları da heyecanla yeni dizinin Peri karakterini merakla bekliyor.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Elçin Sangu'nun hayranları ünlü oyuncuya Şubat ayında başladığı tiyatro oyunlarıyla tebrik etmiş ve sahneden çıkmasından çok memnun kalmıştı. Şehirde Kimse Yokken isimli oyun ile başarılı bir performansı ortaya koyan Elçin Sangu, kadın ile erkek yüzüne kurgulayan oyunculardan Metin Coşkun, Elif Ürsel, Kerem Arslanoğlu ve Ersin Arıcı ile birlikte rol almıştı.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move past.